Efendim burası işte Kocaeli. Ücretsiz halı dağıtılacağını duyan bedavacılar işletmenin önüne koşuyorlar. Dağıtım başlayınca halılar havada uçuşuyor. Bedavacılar da her zaman o alıştığımız görüntülerle birbirlerini eziyor.
Sanki uçan halı dağıtılıyordu. Gerçi halılar havadaydı ama yere düşünce kapanın elinde kaldı. Bedavacılar o halılar için birbirini ezdi. Görüntü Kocaeli'nin Körfez ilçesinden. Bir mağazanın açılışta bedava halı dağıtması izdihama neden oldu.
Yaptığınız hiçbir rezillik, hiçbir şey değil. Nasıl vermemi bekliyorsun abla? Hiçbir rezillik değil. İnsan 100 kişiyi liste yapar, tek tek ismini çağırdığını verir. Böyle iş mi olur? Böyle iş olmaz yani. Bedava halı var diyor. Sen 100 kişiyi liste al, tek tek ver.
İş yeri sahibi yaşanan izdiham için reklam dedi. Utandıran görüntünün yarın da devam edeceğini söyledi.
Bedava derken aslında bu bir reklam bütçesi. 40 bin lira değerinde bir halıyı müşteriye bizzat vererek reklam yapmış oluyoruz. Körfez halkına bu mağazayı tanıtmak adına bugün, yani bugün Cuma günü ilk gelen 100 kişiye bedava halı dağıttık.
Yaptığınız hiçbir rezillik, hiçbir şey değil. Nasıl vermemi bekliyorsun abla? Yürütemezsiniz, yürütemezsiniz. Yürütemezsiniz bu işi. Hiçbir hakkımızı da helal etmiyoruz size, tamam mı?
Durum bu.